Işınlayıcı hazır. Burası gayet uygun.
Clutch Master sıktı BBL spreyini. Raze'i bekliyor gördüğümüz gibi. Bekliyoruz. CT'ye Flower'a bir adet tuzak attı. AC ile birlikte main'den peekleyecek. Ama arkasına bakıyor acaba main mi gelir diye derken ulti açtı. Enayi ultisi bir adet. Spike çözme sesi verdi. Peekleyecek mi Chamber? Ve BB Genti. Harika bir clutch.
Oh my god bro. Oh my god.
Harika bir clutch. Türk Hava Yolları N97'den harika bir clutch.
Ölüyorum.
Adeta uçmuş gibi.
Gnarly.
Clutch Master son clutch'ını 3 yaşında verdi.
Çok <laughs>
<laughs>
Ama
İyi sunucu olur ha. İyi gaza getirdi bu arada.
Tuana'nın mikrofonu da o tarz sunuculuğa yatkın bu arada. Bir tık böyle ses şey çıkartıyor.
Harbi mi?
Biraz boğuk olur ya o spikerlerin sesi.
HyperX, aynen.
Boğuk olur.
HyperX'in kulaklığın mikrofonu var ya, HyperX kulaklığını.
Aynen.
Tam o tarz.
Aynen.
<laughs> Ay, manoşlar.
Yok sen de mi HyperX?